Kim oğlum? Kim oğlum? Kim o paç? Kim oğlum o? Kim oğlum o? Kim o küçük diyor?
<laughs> Lan oğlum benim, ben salak, benden mi korkuyorsun?
Kim o küçük diyor?
Kim o maç? Mars çok yakışıklı oldu ya. Biraz kilo aldı ama. Arkadaşlar şimdi ne oldu buna? Çok yakın aldık. Hı. Bakın bizim köpekler bağırıyor orada.
Kim o Mars? Kim oğlum o?
Yani Mars Pars'a biraz baskınlık yapıyor ama inanın Pars'ın tecrübesi, böyle anlardaki cesareti bambaşka yani.
Hadi Mars. Hadi oğlum.
Ölümüne gidiyor ya. Baksana hiç korkmuyor yani. Küçük kutu geride kalıyor arkadaşlar. Biraz daha onlara göre çekingen. Yani olaylara dalma, olayların içine girme konusunda Pars Reis bir başka yani. Zaten biliyorsunuz eski mevzulardan. Eve doğru gideceğiz arkadaşlar. Akşam orman, bizim ormanın kenarından bizim eve doğru olan kısmın manzarası bu şekil. Evet. Küçük kutuyla Mars burada, Pars yok. Arabayı oraya bıraktım. Şimdi eve doğru ben gideceğim. Bunlar da koşsun. Yediklerini eritsinler. <laughs> Oğlum niye korkuyorsun? Hadi bak. Hadi eve. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.